Ne yaptın?
Tamamdır. Aldım bilgiyi.
Tamam. Eve gel, yüz yüze konuşalım. Hadi.
Anneciğim bu ne ya? Ya yemin ederim taşıyan var diye bütün marketi satın almışsın.
Ne yapayım oğlum? Düğün üstü gelenimiz gidenimiz çok olur. Her şey elimin altında olsun.
Ne demek ya düğün üstü?
Saf mısın oğlum sen? Kızı gittik istedik. Aile gelip gidiyor. Kız çeyiz düzüyor. E daha ne?
Ya anne. Ben kızı tanımıyorum bile ya daha.
Oğlum kız seni bir tanısa alır mı sanıyorsun Allah aşkına? Haytanın birisin. Sen bir an önce nikah gününü almaya bak.
Ne nikah ya? Nikah ne ki?
Oğlum bu iş dillendi bir kere. O kızın da bir gururu var. Dün gittik kızı istedik. Bugün yokuşa sürüyoruz denmez.
Sen koyarsın içeri. İşim var benim.
Kübra?
Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz.
O. Ben unutmuşum.
Ya zaten o kadar olayın içinde nasıl aklında tutacaksın ki?
Hayır ben yani senin de aklında tuttuğunu bilmiyordum. Yani şaşırdım, <laughs> kusura bakma.
Ya önemli değil. Zaten yıl dönümü falan bahane. Ben sadece işte bir gün olsun güzel bir akşam geçirelim istedim. Böyle dünyada neler olup bittiğini bilmeyelim istedim.
Sen çok güzel olmuşsun.
Ya gelinlik giymedim ya. Hevesimi alayım diye şey yaptım ama çok mu abartı olmuş?
Abartı mı? Hayır asla. Çok güzel olmuşsun. Su gibi olmuşsun. Yalnız ben...
Sus. Bu gece sen sus. Ben konuşayım.
Çünkü sana bir özür borçluyum. Senden nasıl özür dilerim? Kendimi nasıl affettiririm bilmiyorum. Ama hatamı biliyorum. Beni affedebilecek misin? Bu kim şimdi?
Yiğit. Yiğit geldi.
Sun sandım, az kalsın gidiyordum.
Yok yok ben de yeni geldim, gel.
Ay. <clears throat> Ben, ben galiba bir şey böldüm. Kusura, kusura bakmayın.
Yok yok. E, otursana.
Ay, yo yo şey sadece küçük bir şey söyleyip gidecektim. Yukarıdayım.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.